Kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi bu nasıl bir model ya?
Abi bu bu gençlik
Bu nasıl bir model ya?
Abi bu Pikachu tavşan modeli.
modeli.
Çıkarsana kaskı. Kardeşim kız mı ayarlıyorsunuz bu tiplen? Bu modellerle.
Yani abi bir
Bir bakan bir daha bakıyor.
Diyorsunuz.
Evet abi, bakan bir daha kafasını çeviremiyor geriye doğru vallahi.
Kızları ayarlamak için mi bu modeli?
Bir bakışımız yeter abi.
Onun için mi yapıyorsunuz? Kız ayarlamak için mi?
Yani abi. Ben kız ayarlamak için yapmıyorum da arkadaşa bakıyoruz işte bir şeyler.
Peki ki Peki keko kız mı elit kız mı?
Elit kız abi.
Neden?
Nilüfer. Öyle abi.
Sence kardeşim?
Oturtmak.
Bence elit abi.
Diyorsun.
Aynen.
Peki kardeşim Bursa'nın ortamı nasıl?
Bursa'nın ortamı kötü abi ya.
Neden?
Yani gençleri e, iyi, iyi değil de.
Herkes bir şeyler peşinde koşuyor.
Evet abi, herkes menfaatçi olmuş, evet.
İş yok, güç yok.
İş yok, hiç yok.
Ama hepsi için demeyelim de.
E, Aynen. Evet.
Öyle abi vallahi.
Sence kardeşim?
Yarısından çoğu abi.
Evet.
Yarısından çoğu hani sokakta boş boş geziyor. Çalışsalar hani güzel yerlere varırlar yani.
Gidişat nanay.
Peki Z kuşağı nasıl?
Z kuşağı yarısı iyi yarısı kötü abi. yüzde doksanı iyi.
yüzde doksan dokuzu kötü.
Kardeşim kaç kere anlattın? Harbici.
Abi ben eee, iki, iki kere falan aldattım abi.
Neden? Peki sevmediğin bir kızla çıktın mı?
Çıkmadım abi. Allah var, çıkmadım.
Sen kardeşim.
Çıkmadım abi.
Neden anlattın peki?
Neden aldattım abi? O bana farklı bir şeyler yapmıştı. Ben de onu intikam almak için yaptım abi.
Diyorsun.
Aynen.
Kamera bir sormak ister misin?
Yok.
Ha ben evliyim bu arada arkadaşlar.
Evli misin harbiden?
Evet valla.
Oğlum yapma ya.
Valla. Evliyim abi.
Tamam videoyu TikTok ve Instagram'a atabilir miyim?
At at at. Se- karımı çok seviyorum abi. Bunu da herkese herkes duysun yani.
Yenge bizi fırçalamaz değil mi?
Yenge selamlar.
Yok, fırçalamaz.
<laughs>
Karımı çok seviyorum abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Allah'a emanetsiniz.
Evet abi, eyvallah.